İyiliğin karşılığı mı? Levent'teki evim satılmış, parası plastik alım satımıyla çoğaltılmış, tüm borçlar kapatılmıştı. Ama elde avuçta da bir şey kalmamıştı. Tabii ki eşime daha güzel bir ev almak için evi sattığımı söylemiştim. Bu yüzden eşim her akşam eve geldiğimde beğendiği evleri anlatıyor, ben de emlak komisyoncusuyla görüşüp bir bahaneyle uzlaşmıyordum. Yeni mal sahibinden tahliye için aldığım süre de yaklaşıyordu. Hayatım, dedi eşim, hatırlar mısın? Türkiye'ye ilk geldiğimizde Levent'te dolaşırken tek katlı çok güzel bir ev görmüş, beğenmiştim. Sen de bana şaka da olsa istersen sana alayım demiştin. Ha işte o ev şimdi satılık. Ne olur kaçırmayalım bunu. Emlakçı senden telefon bekliyor. Ah sevgili eşim, nereden bilecek, değil ev almak, günlük ihtiyaçları karşılamakta bile zorlandığımı. Ama elhamdülillah Rabbim borçlarımı bitirmişti ya. Emlakçıyı aradım. İşi bozmak için de şöyle dedim: Bana mal sahibinin adını ve telefonunu ver. Nasılsa komisyon ücretini kaybetmemek için bana bu bilgileri vermeyecekti. Ama öyle olmadı. Siz Leventlisiniz, hak yemezsiniz. Komisyonumu isterim dedi ve hemen mal sahibinin adını verdi. S A R Holding'in sahibi Zeki Saraçoğlu. Zeki Saraçoğlu adını duyunca çarpıldım, dondum, kaldım. Zihnimden yıldırım hızıyla onunla yaşadıklarım geçti. Eşime döndüm. Hayatım, evin hayırlı mübarek olsun dedim. Zeki Saraçoğlu ile ne mi olmuştu? Anlatayım. Sene bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Sağ sol kavgalarının zirvede olduğu, her gün karşılıklı olarak cinayetlerin işlendiği yıllar. Benim de parafin işinden iyi para kazandığım dönemler. Zeki Saraçoğlu benim Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı ve dergisinde genel müdür olarak çalışan yazar Necdet Sevinç yönetiminde Orta Doğu isimli bir gazete çıkarmıştı. Gazetede ara sıra benim de yazılarım yayınlanırdı. Zeki Saraçoğlu ile tanışıklığımız oradandı. Ülkücü kökenliydi. Gazetede çalışan personelin kahir ekseriyeti, yani büyük bir çoğunluğu öldürülen ülkücülerin yakınlarıydı. Kısacası yetim ve öksüz çocuklardı bunlar veya çocukları vardı. Bir bayram arifesi yazımı teslim etmek üzere gazetenin Cağaloğlu'ndaki merkezine gittiğimde çalışanların iş bıraktığını gördüm. Necdet Sevinç, patron Zeki Bey maaşlarını ve bayram ikramiyelerini ödemiyor. O nedenle bırakıyorlar işlerini dedi.
Öksüz ve yetim çocukların bayramda boyunlarının bükük olmasına, bayram sevincinden mahrum kalmalarına gönlüm razı olmadı. Ben Zeki Bey'e borç vereyim dedim. Ödesin çalışanlarının parasını. Başyazar ve Genel Müdür Necdet Sevinç, abi verme, paranı zor alırsın geriye dedi. Buna rağmen Zeki Saraçoğlu'na o günün parasıyla altı yüz bin T L borç para verdim. Sonra gerçekten de çok zor geri aldım. Ama gazete çalışanları ve çocukları bayram etmişti o sene. Altı sene sonra sonra Zeki Saraçoğlu'nun karşısındaydım. Abi Levent'teki evine talibim ama param yok. Ayda ancak beş yüz bin T L ödeyebilirim dedim. beş yüz olmaz dedi. Senetleri birer milyon yap. Ödeyemem dedim. Sen dediğimi yap. Ödeyemezsen eksiğini ben tamamlarım dedi. Dediği gibi yaptık. Tapuyu aldım, götürüp eşime verdim. Ben bugün bile bu evin alınmasında kendime asla bir pay çıkaramıyorum. Eğer Rabbimin tek taraflı lütfunda başkasının bir payı varsa o da muhakkak ki bayram yapan yetim ve öksüzlerindir.